Çok durgun görünüyordu o gün.
Evet, daha iyi. Düzelir diye bekliyoruz. Sağ ol sorduğun için.
Buralarda mı o da?
Evet, birazdan gelir. Ana kız alışverişe çıktık. Malum biliyorsun kızcağızın bütün eşyaları 7 yıl öncesinden kalma.
Bu telefon da Hande için herhalde.
Evet.
Sizi gördüğüme çok sevindim Şule Hanım.
Aa, Hande birazdan gelir. Merhaba demeyecek misin Hande'ye?
Gideyim çünkü çok geç kaldım. Hem alışverişinizi de bölmeyeyim şimdi sizin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Allah! Ne oluyor ya?
Ah!
İyi misiniz ya?
Of of.
İyi misiniz?
Yok bir şeyim yok, iyiyim.
Ya o şey olunca birden böyle arkama çıkınca ben...
Yo yo, benim hatam ya.
Aman, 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 aman. Yani kusura bakmayın ya.
Ah!
Nasıl ya? Bir şeyiniz yok. İyi olduğunuza emin misiniz?
Bacağımı incittim galiba.
Ha?
Evet. Of, iyiyim ama bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii.
Şu yukarı caddeye bırakabilir misiniz beni? Bu şekilde basmasam iyi olacak galiba.
Tabii tabii, ne demek? Bir yardım edeyim ben size.
Şöyle bir şey. Ah.
Aman aman aman.
Ah. Ah.
Şu kapıyı aç.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Ah, ah, ah. Önemli bir işiniz yoktu inşallah. Böyle yolunuzdan alıkoydum sizi de. Bir park yerinden böyle bir yere yetişecekmiş gibi hızlı çıktınız ya. Ondan dedim herhalde bir yere yetişecektiniz diye. Nereye gidiyordunuz?
Hadi insene sen. Belli dizin iyileşti, kendine de geldin, hadi in.
Gelmedik ki daha.
Ya Allah'ım ya Rabbim, biraz önce söyledin ya, önemli bir işim var dedin. Evet, benim önemli bir işim var. Hadi in, hadi.
Zehra. Zehra Şimşek. Tanıyor musun bu kızı?
Kimsin lan sen?
Tanıyorsun değil mi? Neyin oluyor senin?
Ya çık dışarı, adam hasta etme ya. Çık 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 çık.
Dur bir dakika dur. Dur, benden çekinmene gerek yok. Polis değilim ben. Başını belaya sokmak için de sormuyorum ayrıca. Sana yardım etmek için soruyorum.
Allah'ım yarabbim, laftan anlamıyor musun sen ya? He? İn diyoruz anasını satayım. Çık dışarıya. Çık çık. Çık dışarı. Bana bak. Bak kimsin nesin bilmiyorum. Ama bir daha benim karşıma çıkarsan çok fena olur. Anladın? Şimdi bas git.
Ya bir dinle bak. Ben gazeteciyim.
Ya kızım yürü git.
Bana ne olduğunu anlatırsan eğer çok para kazanabilirsin.
Ya kızım yürü git ya.
Konuşmak istersen eğer şunu al.
Ya kızım kapat şu kapıyı ya.
Beni ara.